Şubat ayının ilk haftasının sonu Şubat ayı budaması yapıyoruz. Yine aynı şekilde Kasım Aralık ayında yaptığımız budamadan farkı yoktur Şubat budamasının. Yine aşağı dönen dalları alıyoruz. Şu ikisi aşağı dönmüş, kurumuş zaten. Aşağı döneni genellikle dal kurutur. Aşağı döndürme sebebi onu bakmayacaktır. Şimdi burada şöyle dalı bıraktığımız zaman ocağın içine doğru gelen bölümü var. Şurayı alıyoruz. Şu dal geri dönmüş. Biraz dalın bu şeyini dal genelini. Seyfullah. Yok, az daha geri çık. Heh. Şu şekilde alıyoruz. Şu geriye dönmüş diğer dalı vuruyor. Alıyoruz. Sonra şurada zaten karanfiller de açmış görünüyor. Karanfillere dokunmadan ama ürün vermeyecek dalları da keserek budamaya devam ediyoruz. Bakın şurada bir tane göze var. Onu bıraktım. Diğerlerini alıyorum. Şimdi burada devam ediyoruz. Şu dal aşağı dönmüş. Bakın şunu bırakıyorum. Bir de şurada var. Şunları kurumuş zaten. Alıyorum. Bizim tezlerimizi doğrular görüntülerimiz var. Aşağı dönenlere bitki kurutmuş farkındaysanız. Ve onlarda göze yok. Bakın. Kurumuş olanları hep alıyorum. Hem e, biraz sonra yaprak açtığı zaman sıklaştırmaması için. Şimdi şurada bir tane Mart sonrası sürgünümüz var. Bakın şunu almaya çalış. Karanfil açmış. Karanfil açmış. Bak, karanfil açıyor. Karanfil açmış. Şunlar hep fındık gözeleri. Şunun üzerinden bunu tamamen alacağım. Şuradan da bunu alıyorum. Dalı kısaltmam lazım. Bu dalda da hiç yeni sürgün yok. Şurada bir tane yeni sürgün vardı. Onu bıraktım, şu gözeyi. Diğerlerini aldım. Bu şekilde uç kırması yapmazsak bu dal seneye fındık vermeme ihtimali olan bir dal. Şuradan bir uç kırması yapıyorum. Şuradan da uç kırması yaptım. Şurada yan tarafa çok uzamış. Şurada iki tane sürgünü var. Seneye keseriz diye. Bu şekilde. Şu dal da geriye dönmüş şu. Bunu orada. Şurada bir tane sürgün gözesi var. Onun ucundan kestim bıraktım. Şimdi şu dalımız var burada. Yan dal. Bunun da bakın şurada bir şey var. Şunun ucundan ben bunu mevsiminde kırmışım zaten. Şuradan bir kesim yapmışım. Tekrar kesmiyorum. Biraz geri çık. Tekrar al şu dalı. Tamam, kapat.